Hanımlar merhaba. Bugün sizlere Defne Şal'ın yapılışını anlatacağım. Yine çok detaylı bir açıklama olacak hanımlar. Kartlarını ekleyeceğim. Sembollere gelince bilmediğimiz hiçbir şey yok. Bilinmeyenleri de ben örerken anlatacağım zaten sizlere. Dediğim gibi kartlarını ekleyeceğim. Takıldığınız yer olursa yine yorum kısmından sorabilirsiniz. Gördüğüm anda cevap vermeye çalışacağım. Bir de hanımlar sizlerden bir ricam var. Bu ara bolca şal açıkladım. Ören arkadaşlarım varsa benimle paylaşırsanız çok çok mutlu olurum. Instagram DM'den de paylaşabilirsiniz. Face'ten de ulaşıp paylaşabilirsiniz benimle. Şimdi şalımızın yapılışına geçelim. Bu yine 5 ilmek atılarak başlanmış bir şal. Şöyle çift şişe 5 ilmek atıyorum. 1 ve 2. sıraları düz olarak örüyoruz. Evet. Üçüncü sırada 2 düz doluyorum, bir düz doluyorum, 2 ilmek düz. Dördüncü sırada ise 2 düz, 3 ilmek ters, 2 düz. Şimdi birinci kartımızdan şalımıza başlıyoruz. Hanımlar şimdi benimle birlikte ördüğümüz kartı karşılaştırın. Bu sayede kart okumayı bilmeyen arkadaşlarım da rahatlıkla birazcık gayretle örgü kartı okumayı öğrenebilir. Şimdi bakın hanımlar, kartımızda kenar ilmek ve merkez verilmiş ama bu sadece şalımızın bir tarafı için verilmiş. Şimdi bakın, 2 düz kenar ilmek ile başlıyorum. Doluyorum, bir düz, doluyorum ve tek kutudayım bakın. Burası merkez.
Şimdi ayraç takmayacağım. Daha önce ayraç takarak yapıyordum. Ayraç takmayacağım. En azından bu şekilde de öğrenmenizi istiyorum. Merkezde bitirdim. Yine de kafanız karışacak olursa şu merkezden önce ve kenar ilmekten sonra ve önceye ayraç yerleştirin hanımlar. Ben şimdi özellikle ayraç takmadan yapacağım ki hem böyle pratik şekilde de öğrenin istiyorum. Şimdi iki kenar ördük. Kartımıza bakın. Doladık, düz doladık. Merkez ilmekte kartımızın birinci sırası bitti. Şimdi bakın şalımın diğer yarısı için başa döndüğümde kenar ilmekleri es geçiyorum. Doluyorum. Bir düz doluyorum. Yine sıra sonunda merkez var. İlk örüşte merkezde bırakıp orta kısma başa dönüyorsunuz. Sonda ise merkezi kenar ilmek olarak öreceksiniz. Kart mantığı bu. Dediğim gibi bir tarafı verilmiş, bir tarafı verilen kartlarda bu şekilde örüyoruz. Şimdi birkaç sıra kartımın, örneğimin ters sırasında öreceğim. Sonrasında bu ters sıraları örmeyeceğim. Çünkü birçok şalda olduğu gibi kenar ilmekler önde ve arka tarafta düz. Geri kalan ilmeklerimiz ters olarak örülüyor. Bu da o şallardan bir tanesi. Şimdi kartın 3. sırasına geçiyoruz. 2 kenar ilmeğim. Doluyorum. 3 düz. Doluyorum. Merkez ilmeğim. Bir tarafını ördük. Tekrar doluyorum. 3 düz. Doluyorum ve bu defa merkezi kenar ilmek olarak örüyorum. Yine arka tarafta 2 düz, 3 ters, ve 2 düz. Bundan sonra arka sıraları örmeyeceğim hanımlar. Şimdi bakın yine şalımızın 5. sırasındayız. 2 kenar ilmeğim. Doluyorum. Bu defa 5 ilmekten 5 ilmek çıkarıyoruz. Hanımlar bunu dilerseniz şimdi burada böyle göstereyim. Diğer tarafında da bir başka yöntem. Sonuç olarak hiç değişmiyor. 5 ilmekten 5 ilmek çıkarmış oluyoruz. Sadece görselinde minik bir değişiklik oluyor. Ben ikisini de yapacağım şimdi. Sizler hangisi hoşunuza giderse onu uygulayabilirsiniz. Şimdi bakın 1, 2, 3, 4 ve 5 ilmeğime birlikte alıyorum. Düz doluyorum. Aynı 5 ilmeğin içine tekrar düz doluyorum ve tekrar düz. Bakın şimdi burada 5 ilmek içinden 5 ilmek çıkardık. Doluyorum, merkez ilmeğim. Şimdi şalımın diğer yarısı için doluyorum. Bakın şimdi şu şekilde de yapabilirsiniz. Bu orta ilmeği alıp diğer ikisinin önüne aldığınızda yine bu 5 ilmeğe birlikte giriyoruz. Düz dola, düz dola ve düz olarak ördüğümüzde yine 5 ilmek içinden 5 ilmek çıkıyor. Bakın şimdi bir tanesinde görünüş böyle oldu. Bir tanesinde ortadaki ilmeğimi öne aldığım için orta ilmeğim üstte oldu. Siz hangisini tercih ederseniz o şekilde yapabilirsiniz. Çünkü sonuç değişmiyor. 5 ilmek içinden 5 ilmek çıkarmış olduk. Tekrar 2, pardon dolayacaktım. Doluyorum. 2 kenar ilmeğim. Neyse şimdi yine arka sırayı öreyim. Bu 5 ilmekleri de görün. Aslında görülecek bir şey yok. Tek tek ters olarak bu ilmekleri öreceğiz. Evet. Ve yine 2 kenar ilmeğim. Şimdi kartımızın 7. sırasındayız. 2 kenar ilmeğim. Doluyorum. Sağ kesiyorum. Doluyorum. 3 düz. Doluyorum. Sola kesiyorum. Doluyorum ve merkez ilmeğim. Tekrar şalımın yarısı için orta kartın başına dönüyorum. Doluyorum. Sağ kesiyorum. Doluyorum. 3 düz. Doluyorum. Sola kesiyorum. Doluyorum ve 2 merkez ilmeğim. Aynı şekilde arka sırayı örüyoruz hanımlar.
Evet, 9. sıradayız. Yine 2 kenar ilmeğimi örerek başladım. Doluyorum. Sağ kesiyorum, doluyorum. Sağ kesiyorum. Doluyorum. Bir düz, doluyorum. Sola kesiyorum. Doluyorum, sola kesiyorum. Doluyorum ve bir merkez ilmeğim. Tekrar baştan alıyorum. Doluyorum. Sağ kesiyorum. Doluyorum. Sağ kesiyorum. Doluyorum. Bir düz, doluyorum. Sola kesiyorum, doluyorum. Sola kesiyorum, doluyorum ve tekrar 2 düz. Arka sırayı örüyoruz. Birinci kartımızın son sırasındayız. Yani A kartın son sırasındayız. 2 kenar ilmeğimi ördüm, doluyorum. Sağ kesiyorum, doluyorum. Sağ kesiyorum, doluyorum. 3 düz. Doluyorum. Sola kesiyorum, doluyorum. Sola kesiyorum, doluyorum. Bir merkez ilmeğim. Tekrar doluyorum. Sağ kesiyorum, doluyorum. Sağ kesiyorum, doluyorum. 3 düz, doluyorum. Sola kesiyorum, doluyorum. Sola kesiyorum, doluyorum. Ve 2 kenar ilmek. Yine arka sırayı örüp ondan sonra B karta geçeceğiz. Ben artık buradan sonrasını sizlere detaylı bir şekilde anlatacağım hanımlar. Şimdi burada birinci kartın bitiminde 31 ilmeğimiz olmalı. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 31 ilmek. Şimdi hanımlar B karta geçeceksiniz. Ters sırayı ördükten sonra yine ilk karttaki mantıkla öreceksiniz. Bu kartı birinci sıradan başlayıp toplam 4 sıralık bir kart, ön ve arka yüzlerle birlikte toplamda ikinci kartımız 8 sıra hanımlar. Bu 8 sırayı ilk karttaki örülen mantıkla öreceksiniz. Yine kenar ilmek ve merkez verilmiş.
Merkezden sonra bir kez daha örüp kenar ilmekle bitireceksiniz. Ortadaki 8 ilmek tekrar kısmınız. B kartın ilk bitişinde elinizde toplamda 47 ilmek olacak. Ve bu kartı bu 8 sıralık kartı ilk tekrar bittikten sonra toplamda yine 12 kez tekrar edeceksiniz. Her tekrarda ilmek sayınız artacak. 12 tekrarın sonucunda elinizde 223 ilmek olacak. Bu B kartın, yani B kart toplamda ilk örülmesiyle birlikte toplamda 13 kez bu 8 sıralık ikinci kartımız tekrar edilecek. Sonrasında üçüncü karta geçiyoruz. Burada bakın şalımızın hem sağı hem sol tarafı aynı görüntüde olsun diye şalın hem sağ tarafı hem sol tarafı ve orta merkez ilmek verilmiş. Burada kartın bir tarafı için yine 8 ilmeklik tekrar kısmı var. Merkeze gelene kadar, yani şurada şöyle anlatacak olursam, tekrarlarda ilmek sayınız fazlalaştığı için bu ortadaki tekrar kısmı büyüdükçe daha fazla olacak. Yani iki kenarla başlayacaksınız. Orta kartın yanında, yani geniş siyah çerçeve içindeki yerden önce dola var ilk sırada. Dola bu 8 sıralık, pardon 8 ilmeklik yeri ördünüz. İlmek sayınıza göre yine başa dönüp sona geleceksiniz. Çünkü her tekrarda bu artacak. Sonrasında ilk sıradan bahsediyorum. 5 ilmekten 5 ilmek çıkar, dola ve merkez ilmek. Merkez ilmekten sonra sol tarafa atlayacaksınız. Yine aynı şekilde bu tarafı örüp kenar ilmekle bitireceksiniz. Burada hem başta hem sondaki kenar ilmekler verilmiş. Kartın yani şal için hem burası hem burası verilmiş. Diğer iki kartımız da öyle değildi. Şimdi C kart bitiminde elinizde 249 ilmek olacak. Yine aynı şekilde D karta geçiyoruz. C kart bir kez örülecek hanımlar. D karta geçiyoruz. Yine bu kartta bir kez örülecek. Burada da yine şalın hem sağ tarafı hem sol tarafı belirtilmiş. Ona göre örün. Kartlara çok dikkat ederseniz zaten hangi kart merkezde kalmış, hangisinin kenar ilmeği verilmiş gayet açık ve net belli. D kart bitiminde elinizde 263 ilmek olacak. Sonrasında E karta geçeceksiniz. E kartta yine başta olduğu gibi, ilk iki kartta olduğu gibi merkezde bırakmış.
kartı. Dolayısıyla aynı birinci ve ikinci karttaki gibi merkeze geleceksiniz. Kartı yine baştan sona bu taraf için tekrar öreceksiniz. E kart bitiminde elinizde toplamda 377 ilmek olacak. Sonrasında ters sırasını öreceksiniz. Gevşek bir şekilde kapatmasını yapıp bloklamak için öncesinde ılık suya, vernelli suya ıslatıp sonra bloklamasını yapabilirsiniz. Burada C kartta kırmızı bir kutu var. Onu anlayamadım hanımlar. Yazılı açıklamasına da baktım. 3 düz dola diyor. Zaten kartta da 3 düz dola olarak verilmiş. Oraya geldiğinizde net anlarsınız. Bir sorun çıkacağını sanmıyorum. Yani sonuçta 3 ilmek dola yazmış. Zaten kartta gösterilen de 3 ilmek dola. Bazen bu şekilde kendimizde bulmak zorunda kalabiliyoruz. Mutlaka bir anlamı vardır ama bulamadım. Hem yazılı talimata baktım hem kartta. Yani yok bir detay. Onu oraya geldiğinizde anlarsınız. Ama dediğim gibi tek bir kutu bir ilmekten sorun değil yani. Onu orada çözersiniz. Onun dışında D kartta baklava dilimi işaretlerimiz var. Bu yine oraya nup yapın demek. Yani tek ilmek içine 7 ilmeklik ya da 5 ilmeklik bir nup yapılacak. Bu da aynı ilmeğin içine dola düz dola düz şeklinde yapılıyor. Yine onun tekniğini bilmeyen varsa yorum kısmına nup yapma video, pardon, videonun açıklama kısmına bu nup tekniğinin videosunu atacağım. Oradan faydalanabilirsiniz. Onun dışında anlatabileceğim bu şalla ilgili başka bir şey yok. Hepinize kolay gelsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.